Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 2-3 haftadır video atamadım. Çünkü bayağı bir işim vardı ama siz like'ları ve aboneleri patlatacaksınız biliyorum. O nedenle şu an videodayız.
Blaze çubuğu.
Arkadaşlar yanımda Yaman var. Yaman da geldi. O nedenle şu an çekebiliyoruz. Ben bir gidip geleceğim. Yaman konuşacak.
Arel nereye?
Dur, geliyorum. Sen konuş.
Tamam. Şimdi bir bakalım şöyle. Ben oynamıyorum bu arada. Ben bilgisayardan başka bilgisayardan oynuyorum. Benim bilgisayarım. Ses falan geliyor.
Tamam.
Geldin mi?
Geldim.
Hı.
Arkadaşlar, sen öldün mü?
Hayır.
Ölmedin mi?
İzliyorum çünkü Blaze yok.
Blaze mi? Arkadaşlar biz bir bakalım. Şurada Yaman.
Şurada var bir tane.
Arkadaşlar bu video dışında biraz Blaze kasılacağız ve ben bugün 2 veya 3 tane video atacağım.
Blaze yok.
Birincisinde öldüm.
Öldüm.
Şimdi arkadaşlar benim nasıl Blaze avladığımı göreceksiniz. Yaman bana hemen bir TP'len. Yani TP'len.
Aa, ayarla. Dur o. <laughs>
Hadi.
Kime? Eşinme. Girme. Ne olma. Nereye? Bu geldi.
Tamam geldim. Evet arkadaşlar ben şimdi gidiyorum.
Nereye? Dur ben daha gelmedim.
Geldim geldim. Şimdi arkadaşlar siz galiba bilmiyorsunuz.
Ben buraya yatak yapmam lazım.
Diğer videoda var mıydı? Ama pek hatırlamıyorum. Ama siz galiba gördünüz mü? Tam bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Böyle. Oh! Bir iskelet. Ne haber? Kuş. Oh. Biraz altın elma yiyeceğim arkadaşlar. Blaze. Oh.
Senin envanterinde boş yün var mı?
Boş ne?
Yün, hiç kullanmadığın yün.
Oğlum. Ah! Lan oğlum. Kaleden düştüm. Göremiyorum. Dur. Şuradan tırmanacağım arkadaşlar. Tabi ben böyle avlamıyorum da. Şunu kazayım. Şöyle. Güven. Bay bay. Oğlum ne vuruyor?
<laughs>
Öldüm. Çok güzel.
Ben de buradan.
Minecraft yapıyorum.
Ah. Arkadaşlar ben hemen ona bir TP'leneyim.
Hayır boş yapamam ben. Oyuna değilim çünkü. Oyun attı.
Arkadaşlar o zamana kadar ben madene ineceğim. Dın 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 dın.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Şaka yaptım. Benim kanalım yok.
Arkadaşlar Şehircraft daha fazla istiyorsanız like'ınızla göstermeyi unutmayın da. Ben nereden kazdım? Ha, köyden kazmıştım değil mi? Arkadaşlar yeni bir seri gelecek.
Gelmeyecek. Eğer size şaka yapıyor.
Hayır öyle bir şey yapmıyorum. Serinin adını belirlememiş olsam da
Adı Demir Kılıç Yaratma versiyonu.
öyle bir şey yok arkadaşlar.
Ben Nether'dayım. Hemen gelmem gerek.
Nedir o sırada?
Nedir dedim ben.
Görel şöyle.
30 tane toplamamız gerekiyordu değil mi?
Bende 12 tane var sende.
17. 15-15 yaparız.
29. 29 tane var. Bir tane toplasan yeter.
Hayır ya. Hayır sen gitsen.
Ölme de öyle gideyim. Arkadaşlar bu seride yaratıcıda olacağız.
Tamam ben giderim.
Allah. O seride yaratıcıda olacağız. Ve size evler göstereceğim.
Hayır.
O seriye de like atarsanız çok sevinirim. Yaratıcıda ev yapacağım. Siz bunu hayatta kalmada da yapabilirsiniz. Yani istiyorsanız. Böyle çok prosanız. Çünkü ben pro değilim. İşte purpur blokları, end taşı falan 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 falan.
Falan. Öldüm. Tek atışta beni öldürdü. Bir daha gitme. Yünün var mı? Yün.
Ya uf, yün diyor.
Ben biraz bir yün toplayacağım çünkü acil gerek.
Ya ben burada video çekiyorum. Bir gel de.
Evet.
Oğlum ben burada kalamam. Gel. Tepele. Nasıl geleyim? Arkadaşlar bu videodan hemen sonra o videoyu da çekeceğim ve atacağım. Kesinlikle like atıyorsunuz. Bir dakika ben hemen bir şeye bakıyorum. Tamam. Ben gideyim Yaman.
Ben daha gelmedim ki. 15 tane
Burada birisi demir kılıcını bırakmış.
yani benim değil. Şeyi öldürdüm ben.
Anam!
Ben gidiyorum.
Daha gitme dur.
Geliyorum.
Özür dilerim. Bir ok var mı diye bakacağım. Varmış.
Arkadaşlar hadi git git. O da herhalde yapım craft falan olabilir. Öyle bir şey.
Altın var burada, güzel.
Altınlar değil. Bir tane blaze çubuğu al benim için yeter. Yeter. Konuşamıyorum.
Bazen iki tane, bir tanesinden iki tane çıkabiliyor değil mi?
Ganimet falan olmuştu galiba. Verimlilik değil, değil mi? Bende ne kitap vardı?
Ya yeter düşeceğim.
Verimlilik 2.
Blaze yok.
Arkadaşlar bir şey
Ya öldüm.
öldün mü? Hiç blaze toplayamadım.
Toplayamadım o iskeletler yüzünden.
Arkadaşlar bu sırada size bir şey daha söyleyeceğim. Onu da söylemeyi unuttum. <laughs> Çok komik değil mi arkadaşlar? Yaman ben çıktım, tamam mı? Arkadaşlar hemen şöyle bir gidiyoruz. Şimdi. Ha, Blaze bir tane orada gördüm. Ama bir sürü Wither iskelet var. Allah'ım.
Blow var.
Aa!
Ben gidiyorum.
Dur ben sana bir ışınlanayım.
Bu arada yapım tahtası koyduğumuz yere şey oluyor mu?
Arkadaşlar yapım tahtası değil, çalışma masası.
Çalışma masası koyduğumuz yer için tepelenebiliyor muyuz?
Hayır.
Ne?
Alaka o.
O zaman
Yaman bence bu kadar yeter ya. 29 tane blaze çubuğumuz oluyor, gel.
haydi. Yapacağım. Bir tane sana versek 10, 13 olur. Pardon. Ben 17 tane var, sen de
12.
12.
Yani 29 oluyor. Gel 30 tane yapmamıza gerek yok. Ben onun şakasına söyledim sana.
30 tane.
He.
Yapacağım.
Abi. Ama öleceksin ya.
Bak burada.
Abi yakınlaşsana, deli misin?
<laughs>
Ve Yaman Lava Boylar. Wow! Yaman Lava Boy Lama Craft.
Bitirdik.
Tamam hadi bana ışınlan.
Bu. <laughs>
Işınlan.
Ya kimmiş? Ben seni kendime ışınladım.
Ya. Ben de inanıyorum ya, ben görüyorum. Arkadaşlar. Şimdi Blaze toplamaya gidiyoruz.
Bir tane.
Bir tane yani onu da toplayamazsak.
Kapıda Blaze var.
Sakın onu öldürmeye kalkma.
Aşağı gel.
Tamam bir dakika.
Kapıyı kıracak.
Allah, Allah senin. Bakayım düştü mü? Düşmedim. Düşmedi Yaman. Yaman. Sakın gitme. Dur ben gidip öldüreceğim. Şurada birkaç tane blaze var. Bir tanesi beni vurdu. Bir tane aldım. İkincisini de alamadım. Tamam, bitti bu kadar. Kendime öldüreyim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi bu videoyu yükledikten sonra başka bir seriye başlıyoruz. O zaman görüşürüz. Ama bu serinin bitimi değil, merak etmeyin. O zaman görüşürüz ve bay bay. Bay bay de.
Görüşmemek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.